Herkese yepyeni bir videoyla merhaba. Ben Nuray Wiegand, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bekarlığa veda var, e, havuz başında. Yani ablamlar hazırlamış. Şimdi gidip bakalım biz de. Bu arada giydiklerimi göstereyim. E, tacı göstermiştim zaten ya da göstermedim bilmiyorum. Bim'den almıştık. E, yapıştırıcıları altına linkini bırakacağım ama yapıştırıcı gerçekten çok iyi, asla çıkmıyor. Şöyle göstereyim. E, bunu da galiba Bim'den almıştık. Bir ara Braid şeyleri gelmişti, hatırlıyorsunuzdur. Ee, mayo üstünde Braid Baby yazıyor. Şöyle arkası çaprazlı. Ee, bunu da Koton'dan aldım. Şortum, bu şortu zaten biliyorsunuzdur. otuz altı beden. Trendyol Mila. Terlikleri de göstereyim. Terlikler Bulvar'dan almıştık. Aydın Bulvar. Böyle topukları falan biraz değişik, güzel duruyor. Tam bir mercan rengi. Eğer Ege bölgesi çevresinde oturan varsa bulabilir.
Hadi bakalım kalkma vakti.
Şöyle eteğimi de göstereyim.
Yataktan çıkaracak şeyi çok iyi biliyorum.
Yani şort etek. Pastayı ablam kendi yapmış.
Seninki gibi olmamış ama yine güzel olmuş değil mi? Değişik. Çekelim mi artık? Nasıl çıkmış? Güzel. Kel gibi değil değil mi şu?
Hello mu? Söylemek istediğin şeyler ne? Bekar hayatına dair son günlerinde. Herkes yemeğini afiyetle yedi.
Ama bizim ailede aşk evliliği yapan nadir insanlar.
Seycan yine çok mutlu.
Kızım eskiden aşk evliliği mi varmış ya?
Virgül abla evli mutlu çocuklu olarak Nuray'ın kınasını yakmıştı, hatırlarsınız.
Hayır hayır. Aşk evliliği yapan yok değil mi? Yani artık yeni yeni aşk evliliği yapmaya başlıyorlar.
Bu da kod adı Fındık. Videoyu ben çekiyorum.
İrem değil. Usulü varmış.
<laughs> İrem değil. Not İrem.
Götür Nuray Hanım.
Aa, vallahi çok acıkmışım.
<laughs> Ben kahvaltı etmedim daha. Saatler.
Ya aslında şöyle de yapabilirdik Nur. Şöyle de sen bumerang yap şöyle.
Benim telefonum çok kötü çekiyor arkadaş. Sen yap yine.
Almak zor derdin. Ben senin her şeyindim yalan. Eğleniyor muyuz gençler? Evet. Ay kendimi çok beğendim şu saçlarım falan. Bakın hala çıkmadı, çıkmıyor yani.
Şey masmaşı gibi hissediyorum kendimi ya.
Böyle saçımızda falan sürekli şu son bir haftadır sürekli oynuyoruz.
Kızlar şu seksiliğe bakar mısın?
Çünkü düğünümüz var, o kadar düğünsüz de oynuyor.
Şu seksiliğe bakar mısınız?
Of of of.
Kendi fotoğrafına bakıp ne diyor duyuyor musunuz?
Ne çekiyorsun?
<laughs> Aslan burcu olduğumu belli etme.
Hayır, Oğlak Burcu.
Ama Aslan burcu gibi davranıyorsun.
Bir şeylerim aslan galiba benim.
Fotoğrafını yazıyor.
Aa ben bundan çok iyi çıkıyorum.
Hani oluyor ya.
Bakar mısın?
Çekeyim mi buradan?
Çek bakalım.
Şey, Zeycan'ı göstereyim biraz.
Annem de sen içerilerle ben son anda katıldı.
Ankara'dan geldi.
Evet.
Kuzenimin kızı. Allah'ım. Elimizde büyüdü.
Evet.
Küçücüktü ya. Evet, annem bekarlığa vedamızı bastı. Gençler arasındaydı ama kendini genç ve his, genç hissedenler de mi gelebilir?
Evet. Aa ne demezsin. Çıtır zannediyorum kendimi kızım.
Evet canım.
Evet canım.
Bu arada annemin gözleri yeşil.
Ha, gözlerimin rengi mi kaldı ki annem annem.
Bakın. Hani oradan böyle biraz ela ya benimki de.
Mutluluklar dilerim bir tanem.
Sabiha teyzeciğim.
Mutlu musun Nuray abla?
Mutluyum, heyecanlıyım. <laughs> Mutluyuz, gururluyuz var yani. Sanki şeye çıkıyoruz.
Ya şey ya, uzaktan çekeceğim ya.
Ben de mutluyum.
Hadi çekiyorum.
Gel. Gel. Yapma. Evet. Bak sen hazır mısın bumerang?
Hazırım.
Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Onlar e, muhtemelen
Saçım makyajımı yaptım. Şöyle kıyafetimi göstereyim. Tam detaylı gösteririm. Ee, ama bir yemek yiyeceğiz önce. Ondan sonra dışarı çıkacağız. <laughs> Koridorda yemek yiyoruz.
Ha.
<laughs>
Abla sen içiyor musun? Ay benim burnum çirkin diyor işte. Benim buram böyle falan diyor. Ben yo falan diyorum. Sonra tekrar geldim. Ben böyle bir şey. En son diyeceğim ki evet çirkinsin sen yani. <laughs> Hani evet sen gerçekten
<laughs>
Ay aynen öyle.
lanet bir insansın demek istiyorum.
Neden çirkinler biliyor musun? Kendilerine güvenleri sıfır olduğundan kaynaklı.
Şeye çıkacağım.
Yani sen bizi çekmeye devam et oradan sana da laf sokarım açılın şimdi hemen iki dakikada.
Ne oldu? İki tane oğlak burcu insanın arasında kaldım, böyle şey gibi oluyor, efekt gibi
Evet, iki oğlan.
YouTube dünyalarındayız ha.
oluyor. Sanki buradan efekt geliyor, tekrar yansıyor. <laughs> Ses inanılmaz.
Ama var ya ben sizinle tanıştığımda ben sizin Oğlak Burcu olduğunuzu anladım.
Ekolu.
Yani ya da baskın bir burç olduğunuzu anladım.
Başka ne var?
Baskın karakter baskın.
Akrep var değil mi öyle?
Koç var.
Sen benim annemi tanımadığın için söylüyorsun.
Koç var.
Annemi tanıyorlar artık.
Bak şu şöyle burçlardan korkacaksınız.
Ama siz aslanlarla anlaşıyor musunuz?
<laughs> Ben severim ya.
Aslanlarla anlaşıyor musunuz?
Ama şey ben en çok Başak Aslan.
Ben aslan... <laughs>
Ben de güzel.
Ben çok duygusal burçlarla şey yapamıyorum.
Ben de aynen.
Yani balıkla falan.
Hiç sevmem duygusal insanı.
Bugün bir geyik döndü tamam mı otelde?
Ya yengeç o kadar değil ama balıklar falan çok.
İşte ya çocuk aşık olmuş falan dediler bizim bir arkadaş için ondan sonra. Neyin aşkı ya dedim. Aşk dediğin on altı yaşında olur dedim. otuz yaşını geçtikten sonra neyin aşkıymış dedim. Geçiniz ya.
Ne?
Kör kütük muhabbeti ya.
Oh no.
İğrenç bir şey ya.
Oh no.
Kör kör kütük muhabbeti yani. İşte ay aşıkım, ölüyorum,
Bir de ben var ya.
Aşkım, aşkım, aşkım,
ölüyorum.
Bir de ben böyle bebek bir de ben böyle bebek
aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Oo.
taklidi yapan erkeklerden nefret ederim. Falan diye böyle konuşurlar ya.
Aşkım.
Erkekle kızlar da yapıyor onu.
Erkekler de yapıyor ama çok çirkin oluyor.
Erkekler de yapıyor.
Bak bir de yengeç erkeğiyle asla anlaşamıyorum.
Ama bir şey değil mi? Garip bir şey de var. O da şu. Erkekler seviyor.
Yengeç erkeği kadar alıngan bir burç yok ya.
Öyle konuşan kızları.
Kız gibi trip atıyor ya.
Türk erkekleri seviyor özellikle. Kadınlar Türkiye'de çünkü böyle yapacak. Sen kiminle konuşuyorsun? Göstersene o telefonunu. Yapacak böyle. Türk erkeği bayılıyor buna. Ondan sonra Türk kadınlarına bok atıyorlar.
Bir de kavanozların kapağını açamayacak ben. Hayatım.
Aa, açar mısın?
Açar
Şey diyor
Kendini lütfen
mısın?
ya, ben galiba
Açar mısın?
erkek gibi hisset.
ömrüm boyunca kendi kavanozumu kapağını kendim açacağım. Çünkü hiç öyle bir şey yapmıyorum diye. Çok kötü ya.
Kendilerini çünkü güçlü hissetmeleri gerekiyor ya. Kadınların güçlü olması hiç işlerine gelmiyor.
Aynen bunu hatta ufak tefek cinayetlerde Pelin şeye söylemişti bir sahnede, hatırlıyor musun?
Aynen o. Bana tüyo veriyordu. <laughs> O da öyle diyor.
Aynen.
Ben hep kendim açacağım herhalde.
O Taylan şişkosu için de ne yarışlar dönmüş ha dizide. O
Değil mi?
Ama gençken.
çirkin Taylan için.
Gençken yakışıklıymış.
Evet, gençken yakışıklı.
Ama
Bahsettiğiniz kişiler hakkında en
Hayat ya.
ufak tefek cinayetler...
ufak bir fikrim yok.
Aa, izle
<laughs>
Aa.
başla.
Ama kızlar ben on beş yirmi senedir televizyon seyretmiyorum.
Ama bu çok iyi ya.
Oo.
Ufak Tefek Cinayetler zaten Big Little Lies'ın şey, e, Türkiye versiyonu gibi bir şey.
Bak nasıl bir şey biliyor musun abla?
Ha öyle mi?
Abla ne kadar entrika.
Çok iyi.
Sarmaşık diye bir site var.
Ben de sevmiyordum.
Ha ne zaman şey, ha onu da seyretmemişim.
Ne kadar olay.
Onu da seyretmemişim. Çünkü ilk üç beş bölümü seyretmiştim.
Nasıl Nicole Kidman Oscar oldu, şey Emmy aldı, e, şey de aldı.
Ne diyor Merve biliyor musun?
Adı nedir onun?
Diziden mi bahsediyorsun, film?
Biz biraz içtik.
Daha
Şöyle göstereyim. Yani çok az görünüyor.
Wir reden de Alkol yok kesin. O Fanta içiyor.
Ben vodka içiyorum. Ama çok değişik bir vodka. İçinde böyle Nuray göstersene.
Aynen, vodka çok iyi.
Damat getirdi.
Nicht wie wir.
Şöyle damadımızı gösterelim.
Niye dik durmuyor bunlar?
Kayınpederim.
No, no, good. You got me with that one, mate. Stuttering explaining myself.
Ha? Elbisem Trendyol'uyla, çantayı da Didim'den aldım. Ayakkabılar da Trendyol ama.
Hier, das war dein Becher noch. Hier ist dir.
Yan çekmen lazım ama.
Alttan mı çekeyim? Nereden çekeyim kızım?
Yan, yan.
İçeride çekilin. Bak bekliyor taksiler. Bir tanesi sen git kayınpederini Hristiyanlara al.
Tam maske vermen lazım. Maske yok.
Al bebeğim.
Bende var maske, bana vermeyin.
Tamam.
Al bir tane çıkın.
Hı.
Nuray. Geç canım. Christian.
Şu an taksideyiz.
Christian.
Biz geldik şimdi. Neredeyiz? Medusa'nın önündeyiz. Önce kayınvalidemi çekimi olmazsa olmaz. Beyazlar içinde bugün kendisi.
Tamam, tamam.
Şimdi fındığımızı, evet makyaj yapmış, şöyle yakından göstereyim. Kayınpederimi göstereyim. Ne kadar genç gözüküyor, görüyor musunuz? Konya Belediye Başkanı gibi aynı. Şimdi fındığımızı gösterelim. Bir dakika fındık, bak bakayım bana. Ayakkabılarını falan göstereyim şöyle. Oo, yakıyorsunuz Fındık Hanım.
Sen daha güzelsin. Gel seni çek.
Şimdi Christian'ı göstereyim bir. Şimdi bir de Fatoş'la Zeycan'ı göstereyim. Fatoş Antalya'dan geldi bu arada. Zeycan da Ankara'dan geldi. Daha yeni tanıştılar ama şu anda başkalarının dedikodularını yapıyorlar. Görüyor musunuz? Yakalandınız. <laughs> Şöyle göster. <laughs> S G, S G.
Baldız demeyi öğret bana.
S G Christian.
Fatma.
Baldız de.
S Baldız.
Zeycan dedirtsene. Enişte.
Zeycan.
Zeycan.
Fatma'yı çok tam diyor ama Fatma.
Benim ilk ismim Fatma ya.
Okay, Christian.
Benim Fatma Nuray. Fatma abi. Şimdi ablamı bir göstereyim.
Ama görünmüyor bir şey.
Aynen. Şu an gözüküyor. Şu an gözüküyor. Şu an gözüküyor. Evet. Şöyle.
Yes.
Şöyle ablamın bir stylingini göstereyim.
Çünkü yarın düğün var ve çok oynayacağım.
O yüzden babet giydi.
Yoksa topuklu ayakkabıları ne kadar sevdiğimi bilir Nuray. Onlar benim aşkım.
Şimdi Zeycan'ınızı gösterelim Allah'ım.
Hamura düşen.
<laughs> Hamura düşen hamurdan kurtardığımız Zeycan. Ne ara büyüdün kız sen?
Kocaman oldum.
He cannot go to Medusa, he say.
Fatoş'u gösterelim bir. Fatoş'un ayakkabıları yakıyor, bir yakından göstereyim mi?
I think
Gençler, herkes topla. İçeri girmemiz
I he cannot go to Medusa.
Yakıyorsunuz Fatoş Hanım. <laughs> Aa evet.
Medusa'ya geldiğim için.
O kadar çok bizden aynen storylerden görüyordu, paylaşıyorduk.
O şu an şok yapıyor.
<laughs>
yedi kilo zayıflayabilirsin şopla.
Maybe if they remember him, they can say no, no, no.
You can perfect.
I think he go first. We want go this far, but Medusa was
Didim'de Venosa'ya gelirseniz <laughs> otelde bir sorunuz olursa karşınıza gelecek kişi. <laughs> Şöyle gösterelim. Kırmızılar çok yakışmış. Sedef Hanım.
Efendim.
Evet.
Have you have got a thing over here? What's going on?
<laughs> Evet, Alman, Türk ve İngiliz.
Nice to meet you and everything. All nice, nice.
Bu gece de <laughs> uluslararası takılıyoruz.
Everything is good. Thank you.
D J Antoine.
Şöyle styling'i gösterelim.
You know.
Antoine, Ant Antoine, no problem.
Ve Zeycan'la pişti olan <laughs> kızımız.
We're walking.
Girişte bekliyoruz.
Ya benim maskem nerede gördün mü şey?
Benim elimde. Ya yakışıklı kocişim benim. Oo, Medusa kopuyor.
Like you wanna dance.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Kızlar!
Gözlerine kandım, nasıl oldu? Gözlerine kandım, bana başım yine gözlerine aşık. Talk dirty to me.
Biz çıktık şu anda. <laughs> Gidiyoruz.
Demek bayılmışlar ha. Benim sesim gerçekten çok travesti gibi çıkıyor şu anda. Nur polis arabasına gidecek sandım ben. <laughs> O tarafa doğru gidiyor.
Yalnız gerçekten polis arabası.
Diyor ki gidiyoruz diyor. Niye diyorum? Ben bayılmışım yorgunluktan.
Oha! Oha!
Ay Nuray.
Oha!
Gelinin bir gözüne polis arabası teri girmediği kalmıştı zaten.
Oha!
Why you don't stay longer?
Size bir şey söyleyeyim mi? Resmi araca şey zarar vermekten içeriye girerim ha.
With uh, Anthony. Anthony.
Şaka maka bir yana.
Ah, I'm so sorry.
Gelin beni dinlemezler.
Anthony, it's longer disco.
Geben. Der frisst das.
Burnunu sil nurse. Burun neydi kız?
<laughs>
No.
I don't give the dog chili.
Christian yemek yerken
Let us the dog cry.
Ay ben bunu Mehmet Kılıç gibi hissediyorum ya.
ayranın üstüne döktü. Bu arada şu an kokoreç yiyoruz. Ablam bayıldı. <laughs> Şu an gülüyoruz ama ciddi ciddi bayıldı yani.
Fatma ayıldı.
<laughs>
Benim sesim gitmiş.
Allah, İnşallah Covid değilsin. <laughs>
Sus ya. Vallahi billahi düğüne gelip de on dört gün evde hapis kalmak istemiyorum. Harry.
We have wellige Haare like you, yeah.
Neydi kıvırcık saç neydi? Curly miydi?
This is not wellig. Wellig.
Nuray.
This is lockig, this is wellig.
Chris. Chris.
Wave, like a wave.
Tamam, onunki dalgalı diyor.
Chris orijinal um, um, curly.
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 Doğuştan desene, doğuştan ne demek kız?
She born like this.
Yes, I understand, yes. I know.
Almancasını biliyorum da İngilizcesini bilmiyorum.
Evet, anladım diyor.
But my favorite hairstyle is...
Geboren.
Ne beni çekiyorsun Nuray sürekli?
Born is like this, curly.
My favorite uh, hair look is like Nuray, also glatt, glatte Haare. Wie say glatte Haare?
Benim en beğendiğim, en favori
Glatt. In Deutsch?
hair. Your favorite hair, hair?
Du bist meine Nummer eins.
Say English.
Nur sen bu C M K yap da
You are my number one.
Say Turkish.
şu polislerle tanış bak.
Oh my God.
Bunlar uzun boylu kız, bizim
I don't.
Sen benim bir numaramsın diyor.
oradakiler kısa.
That's some.
Nuray.
Sen benim bir numaramsın.
This is not easy.
I know.
Sen benim
Bir numaramsın.
bir numaramsın.
Favorimsin de.
Like a favorite.
Ah, mein Favorit in Deutsch, mein Favorit.
Kız bir numaralı olmasan evlenir mi?
Ist Deutsch, ja, ist Favorit.
Favorit. Yazmış ki fotoğrafına, güzel
Meine
Mein, Fa mein Favorit.
karımla iki ay içinde evlendim yazmış.
Meine
Christian.
My favorite is English.
Ya ben de var ya Christian'la Nuray gibi iki ay içinde evlenmek istiyorum artık.
Ay, harbiden Christian'ın öyle bir şey vardı.
Evet.
No.
Engelli gibi bakıyorum. Ben de bayılacağım galiba.
What did you eat?
Ben açıldım ya.
Chili? Did you eat chili?
Hesap istedin mi sen ya?
Burada mavi şey.
Fatoş'un hala enerjisi bitmedi.
Buradan bir klaba daha gitsek giderim ben.
<laughs> Ben de giderim biliyor musun?
Çünkü ben çok yükleniyorum. Açılım açılım.
Tüm esaretimi.
Hadi beni aldırma.
Vallahi billahi ölmem.
Videoyu burada kızlarla kapatıyorum. Nur bitik.
Bu ne enerji gelin hanım.
O zaman ne diyelim? Kanalımı beğendiyseniz ve videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı. Ay sesim o kadar kötü çıkıyor ki.
Unutmayın.
Aa, unutmayın.
Unutmayın. Ya da unutun ya.
Nur o kadar.
<laughs> Ne yaparsanız yapın Allah cezanızı.
İyi geceler.